Sahil güvenlik ve jandarma ekiplerinin gece görüşlü drone ve termal kameralarıyla yaptığı çalışmalarla kurtarılıyorlar. Neler yaşanıyor onlarla, neden kayboluyorlar? Bir bakalım neler yaşanmış.
Van Gölü'nde facianın eşiğinden dönüldü. Güleser Koç, oğlu Selim, gelini Süheyla ile birlikte bayram tatili için Bursa'dan memleketleri Van'a gitti. Koç ailesi burada yakınları İshak Sancak'la birlikte lastik botla Van Gölü'ne açıldı. Bot şiddetli rüzgar sebebiyle bir süre sonra gözden kayboldu. Ailenin yakınları sahil güvenlik ve jandarmadan yardım istedi. AFAD, UMKE ve sahil güvenlik ekipleri gölün kıyı kesiminde gece görüşlü İHA ve termal kamerayla arama çalışması başlattı. Havadan yapılan aramada botun Adır Adası'nın güneyinde olduğu tespit edildi. Bölge